Arkadaşlar şu an geometriye geçiyorum. Ve geometrinin ilacından başladım çözmeye. Çünkü dediğim gibi geometrim çok çok ve çok kötü. Aslında kötü mü bilmiyorum bile. Çünkü hiç çalışmadım geometriye. Düşünün bir sene hiç geometriye bakmadım desem yeridir yani. O yüzden bu kitaptan başlayacağım. Daha doğrusu başladım zaten yani. Dik üçgenleri falan bitirdim, yarıladım neredeyse. Yani gidişatım bu şekilde. Yani sizden öyle çok çok farklı değilim. Seviyem büyük ihtimal şu an bunu izleyen birçok arkadaşla aynı yani. Gidip bir apotemiden başlayamıyorum. Mezun olmama rağmen. Ama sorun yok. Sene sonu her şeyi halletmiş olacağız diye umuyorum. Öyle ufak bir durum değerlendirmesi. Arkadaşlar paragrafla ilgili ufak bir şey söylemek istiyorum. Yani yaklaşık on birinci sınıftan beri paragraf çözen bir insan olarak yani nereden baksanız bir dört beş altı kitap bitirmişimdir. Bununla ilgili ufak bir tavsiye vermek istiyorum. Lütfen paragraf kitaplarını normal test kitapları gibi baştan sona hani açayım çözeyim gibi çözmeyin. Kesinlikle konu başlıkları altından gidin. Yani atıyorum günlük kırk soru paragraf çözüyorsanız işte bunun ilk testine paragrafın yapısından, ikinci testini düşünceyi geliştirmeden, üçüncü testine işte paragrafın ana düşüncesinden gidin. Yani normal test kitabını açıp gittiğiniz şekilde gitmeyin. Hani ben de öyle yapıyorum ve bunun etkisini çok fazla gördüm. Yani dediğim gibi çok fazla paragraf kitabı çözdüm ve netlerimi sabitlememin sebebi bu yani. Çünkü biliyorsunuz sınavda işte size anlatım tekniklerinden ya da paragrafın düşüncesinden işte artık her neyinden soruları ayırıp sormuyorlar. Bazen bunların hepsini birleştiriyorlar. O yüzden soruları çözerken dediğim gibi mesela ay ne kadar parladı kamera. <laughs> Düşünceyi geliştirmeden çözüyorsunuz ya, ondan sonra hani bir arka sayfasından değil de bir konu ötesinden mesela paragrafın yapısına geçin. Paragrafın yapısını çözdükten sonra bir sonraki konu olan, açamadım, paragrafın yardımcı düşüncelerine geçin. Hani böyle konu başlığı olarak ilerleyin. Umarım anlatabilmişimdir derdim. Yani bu şekilde gidin. Paragrafı normal test kitabı çözer gibi işte birinci konu bitti, ikinci konuya geçeyim gibi çözmeyin. Bu çok önemli. İlerleyen zamanlarda fark ederseniz zaten netlerinizin nasıl arttığını. Çünkü bu şuna da yarıyor. Birçoğunuz paragraf çözerken sıkıldığınızdan bahsediyorsunuz ve paragrafın aslında sıkıcı bir şey olmadığını söylemek istiyorum. Yani belli konu başlıkları çok sıkıcı. Evet, mesela ben bu cümle sıralama işinden nefret ediyorum ve bunu çok sonra anladım. Hani paragrafın beni sıktıran kısmı o. Onu da zaten dediğim tarzda çözdükten sonra fark ettim. Çünkü yarım saat ya da kırk dakika gün içinde paragraf çözüyorsam ya o konu başlığı altına gelince bana geliyorlar. Ben sıkılıyorum. E, o yüzden bunu artık tecrübe edindim ve denemelerde, sınavda mesela o soruyu genelde en sona atarım ki vakit kaybetmeyeyim. Çünkü artık bunu anladım yani, sevmiyorum ya da bazen soru kaçırıyorsam ondan kaçırıyorum. Anlamış oldum yani. Demek istediğim bu, hani paragraf çözerken kesinlikle soru başlıkları altında çözün. Yani konu başlıkları altında, özür dilerim. Konu başlıkları altında çözün, böyle ilerleyin.